Şimdi kendi rankını da düşürecek kanka. Ne gerek var ki?
Neyse. Yeter herhalde ya.
Salak mı kanka bu?
Kanka ben vallahi rankı takan birisi değilim. Ben mis gibi oyunumu oynuyorum burada.
Yok lan o değil. Ben diyorum ki işte şey adı neydi? Kendi rankını da düşürecek kanka. Ne gerek var ki? Vuramıyorum kanka, adam var.
Bomba sende Reyna, haberin olsun.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Kanka yedik.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Lan.
Şöyle. Heal'ım yok.
Can lazım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ne oluyor oğlum?
Ya oğlum buz kırılmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir daha mı TP geçtin ya?
Yok kanka.
Spike yerinde.
Öldüm.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Eyvallah.
Ah.
Hı.
Bir düşman kaldı.
Short hala.
Sağımda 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 sağa
İşte bunlarla
Helal be.
Dolduruyorum.
Kanka. Buraya plan alayım plan alayım.
Nice oğlum. İmmolara dikeceğiz beyler.
Yöntemlerini gözden geçirseler
İnşallah kanka.
He.
iyi olur.
Güzel başladık ilk iki roundda. Nice.
Git Reyna, B'ye git.
1-0.
Yeni uyandım. Öyle bir hayat işte.
Alarm botu kuruluyor.
Çok iyi. Sen sarmal bombanı patlasana, ben öldüm. Evet. Long var aynen.
Long var.
Ne görecekler ki?
Bomba dostum yolda.
Sağ sol yok mu kanka? Nice oğlum.
Dolduruyorum.
Onun bakisine çökerim kanka.
Bir tane duvarı kırıyor burada.
Dolduruyorum.
A'yı kırdı, A buz kırdı, buz kırdı. Plant alacaklar.
Çanta yolda.
Almasınlar be plant'ı. Para vermiyorum. Kırıyor.
Çanta yolda.
Solumda solumda.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sağ, lamba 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 lamba. Nice oğlum.
Evet.
Bir çözsün burada.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
MBK var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Nice kanka. Güzel, güzel bonus, güzel bonus.
Adamın çıkışa bak ya.
Nice.
Eline sağlık.
AWP alayım mı?
Duvar kuruldu.
B var. Long.
Short da var.
Long var.
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Long'daydı.
Say say say.
oyun.
Side içi long.
Helal.
Helal oğlum.
Helal.
Nice.
Kanka.
Bu eli almamız lazım hadi.
Aynen. Önemli bro.
Eko oğlum adamlar. Yarım çekiyorlar hadi.
Koşuya girdim.
Geber.
Vur oğlum şunu, vur lan.
Tamam, ölmeyeceğim, sakin.
Gel.
Ne görecekler? Şimdi çürü.
Long vardır bak.
Bir düşman kaldı.
Bir TP TP.
Bu ne kanka?
Koy.
Bariyer.
Kanka ben öldüm. Beni görmedi ama.
Breach öldü.
Alarm botu kırıldı lan.
B long var.
Öleceğim ki.
Sen sola
Duvara kırayım mı kanka? Duvara kırıyoruz.
Kır kır.
E çek kaç.
Ne görecekler ki?
Oğlum bitti ama.
Long var.
Silah.
Hookah var.
Aa, silah var lan, şunu alayım.
Ya 80-80 vurdum eşete.
Yapmadı kanka.
Sakin oynayalım ultisi falan.
TP var.
Kör ahmaklar.
Beni nasıl gördü o ya, gördün mü?
Tamam.
Ha, dedim.
Kaldırmayacağım mı?
Spike yerleştirildi.
Adam ilk killini benden aldı ama. Bravo.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Bravo lan.
Buldum.
Kanka A'yı full retake yapsam.
Flash atacak. Ha.
Fişi çekildi. Dolduruyorum.
Çekilin yolumdan.
Bir tane daha var hookah.
Girdi. Öldüm ben.
Bir düşman kaldı.
Nice. Long.
Helal size.
Spike B'de düştü.
Solda.
Çanta yolda.
Tertemiz.
Çanta yolda.
Hızlı bunny yaptım ama.
İyi denemeydi.
Gözlerini
Kapı öldü. B burada galiba. Oğlum side içi, side içi, side içi, side içi.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ha ne yapıyor lan o?
Vurmuş muyum lan bu salağa?
Bilmiyorum, anlamadım.
Spectre çekmiş kanka. Bunlar kavga etmişlerdir kesin.
Aa.
Aa var ha.
Teleport sen misin abi?
Hiçbir falan yok.
Hello.
Bu ne kanka? Silah vermesenize.
Flash atacak o. Ya bir işte. Sprey atmayayım dedim kanka adama ya.
Bir düşman kaldı.
Hele.
Spike A'da düştü.
Ultisi var.
Çanta yolda. Yerleştiriliyor.
Ay ay ay.
132 vurdum, 132.
Kaldırmaz herhalde.
Kır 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 kır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi.
soldaydı o. Şuraya gitmişti.
Bence A'ya gelecek kanka, bilmiyorum.
Son 30 saniye.
Alarm botu düştü.
Aynen böyle. Ulti ne oğlum?
Sarmal bomba çık. Sarmal bomba çıktı.
Spike yerleştirildi.
Sağa geçti lan bence.
Sağda da. Elbow'da.
Ucuzcu. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Titriyecekler. Kör ahmaklar.
E çekemedim ki kanka. E çekemedim ya. Çekiyorum, çekmemezlik yapıyor. Bu nasıl şey ya? Şimdi kendi rankını da düşürecek kanka.
Bir tane bombam kalmış sadece.
Ne gerek var ki?
Neyse. Yeter herhalde ya.
Salak mı kanka bu?
Ha bu. Kanka ben vallahi rank takan birisi değilim. Ben mis gibi oyunumu oynuyorum burada.
Yok lan o değil. Ben diyorum ki işte şey adı neydi? Kendi rankını da düşürüyor kanka. Ne gerek var ki buna?
Haber kanka değil mi? Normal değil oğlum adamı yap. Bak olan şeyi söyleyeyim sana. 1 ve 3'üz. Adama çıktım 132 vurdum. Öldü. Eli kaybettim. Yani çıksa bir tane mermi atsa adam ölecek zaten. Atmadı öldü. Sonra trollemeye başladık. Yani bir şey de demedim ben.
Çocuk kanka. Gel gel A girelim ya.
Ben robot atıp geliyorum.
Güzel gel kanka. Burada var, burada var. Girilmez ki buraya. 3 var burada bu arada.
Hookah sol boştu ama geçmiştir şimdi. Long da pushlamış olabilir.
Biri long'da.
Ah! Dolduruyorum.
Bunu vuralım.
Spike B'de düştü. Spike bende.
Kanka bu salak çıkmaz ki.
Evet.
Nice. Go go.
Gel gel.
Ciao.
Can fulleseydin.
Yok 149 canım var zaten. Vurdum ya bir tane. Harbi lan keşke fulleseydim. Kuruyorum.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Ha. En kötü körü.
Hızlı bittiği için şükret.
Helal oğlum sana.
Aha. Ben de kötü yapıyorum maç ya. Düzgün değil.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum hiçbir sıkıntı değil ki. Odin B'de bir adam.
Göremeyeceksiniz.
Vuramıyorum kanka, adam vuramıyorum ya.
Bomba sende Reyna, haberin olsun.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Kanka yedik.
Sarmal bomba yolda.
Ah.
Kim lan?
Sarmal bomba çıktı.
Söyleyeceğim. Heal'ım yok.
Can lazım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ne oluyor oğlum?
Ya oğlum buz kırılmış.
Ayakta kalan son oyun.
Bir daha mı TP geçtin?
Yok kanka.
Spike yerinde.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Eyvallah.
Lan o girişi vurduğunu anladım alacağını.
Çok iyi. Hadi oğlum hadi hadi. Maç falan vurdular bana da. Güzel güzel. Şu round'u alıyoruz, maç bitiyor kanka. Eko kalıyorlar. Ne oluyor?
Gözlerini kapatalım.
Fight var.
Geri sayım başladı. Dikkat dikkat.
Kaç kaç kaç.
Geliyor geliyor. Oğlum izliyorum ultiyle oynayalım.
Gördüm.
Ne görecekler?
Heaven'a dikkat.
Kur kankam.
80 vurdum. Short.
Spike A'da düştü.
Evet.
Hemen buraya smoke atabilirsem belki de yine spike alıp kaçar. Spike içeride kanka.
Arka gelebilir.
Short olanın short'ta Sage vardı.
Dostlarımı yok edemezsin.
Ayakta kalan son oyun.
O ne kanka?
Son 30 saniye.
Saçma oyun ya.
Eline sağlık. Ya Sage durdu durdu 4 kill aldı bu round ya. Kötüydü o oyuncu ya.
Bu işler bizden sorulur.
Ne yapıyoruz kanka?
Kanka.
Hızlı B'ye giriyoruz.
Teşekkür.
Aynen. Kanka adam biri az önce Hookah'da Odin'le tarıyordu. Para da yok, ben hiçbir şey çekemiyorum.
Long oynasana benimle. Bak sen bir kill al, tamam mı? Gel orbu da al kanka ya da spike'ı kur. Attın ultiyi, aldık round'u. Yine atacak bakın. Yine atacak.
Oğlum biri benimle oynasın.
Dur bekle. Çok sesli oynuyoruz ya.
Jett Sage A'da oynuyor galiba.
Dolduruyorum.
Spectre mi var adamlarda?
Öyle dedi.
Birinden
Ben önden uçarak gidebilirim, arkadan sola bakacak.
Bir dakika. Hamam girmeye çalışıyorum.
bence B döndürebiliriz ya. B'den açılan var mı seyirci? Jett açıldı ya nokta.
Çanta.
Uçsana aşağı. Uç.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Evet. Normal.
A'da düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Ya timing'e baksana.
Çekilin yolumdan.
Spike A'da düştü.
Ananı satayım oraya.
Ne yap bak bak. Şey geliyor, short geliyor, short geliyor. Arkam var, arkam var bir tane. Helal. Kanka KDS aldık round'u.
Son 30 saniye. Ayakta kalan
Ya.
Ya 33 vurdum.
son oyuncu.
Bariyer.
Ne yapıyor aga bu? Ne yapıyor ya? Salak ne yapıyor kanka?
Adam Odin'le niye dibime giriyor kanka?
Kanka
Hiç beklemedim ki ben öyle bir şey.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Yoksa alırdık ki ya. 3 tane vurdum.
bir şey deneyeceğim ya.
Dene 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 ben kazanalım.
Aman şuralara smoke atar mısın kankam?
Orada. Orada.
Gel long oyna benimle.
Ne zaman atayım? At dedim ben sana.
Teçhizat lazım.
Backside'e uçabilirsem long'tan vurabilirim aslında. Bir tane.
Şuralara iki tane smoke at kanka, çok iyi olacak.
Orada. Orada.
Aynen sakin ben.
Elbow sızmaya çalışacağım ya. Attın mı smoke'ları? Diğerini at. Ay ya.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Kanka.
Çanta yolda.
Ya adam burada. Smoke içi. Helal lan Reyna.
Ben koyayım.
Bir düşman kaldı.
Nice.
CT'de adam ya.
Senin
Elbow.
Elbow.
Dikkat edin.
Gözlerini
Elleri
Nice.
kapatalım.
Bijoy round'u öyle bir kazandırdı ki.
Ne yaptı kanka?
Şerif'le iki tane koydu kanka.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Helal oğlum sana.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Kanka bak parları da yok.
Yoksa olmaz.
Lütfen parları da yok. Raze atar sadece.
Kanka bu round'u alırsak bu round bence Raze bir şey var.
Buran çok önemli kanka. Oğlum bu Salman Phantom güzel lan. Hoşuma gitti.
Atabilecek var mı?
Atayım kankam.
Teçhizat lazım.
Yine be okey.
Bence yine bir gel gel gel. A gel istersen. Büyük ihtimalle vereceğiz de buranın. Çok iyi.
Orada.
Girme kanka, girme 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 girme. Girmez oğlum bu.
Burası.
Ölmeyin abi adam.
Aman gel kanka.
Rush falan var adam. Trade almamız lazım.
Tamam.
Gözlerini kapatalım.
Hızlandır oğlum kanka.
Ne görecekler ki?
Bura. Ya oğlum bu ne kankam ya?
Biri gitti.
Yardım bana, gardında adam var.
Ya kaldır kanka bunu.
80 vurdum Sage'e.
Sarmal bomba duvar kuruldu.
O mesele kaldırıyor kanka ya.
Görevin daha bitmedi.
Eyvallah.
Diğeri çok iyi bu arada.
Lan geldi, sana geldi.
Hello.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu ne birader? 55 vurdu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu adam hep silah oynuyor mal gibi ya.
Oğlum nereden vuruyor? Nereden ya?
Kanka şaka gibi silah ya. Bu ne kankam ya? Silah görmüyor musun?
Abi 151 vurdu. 151 bana. İki vuruşta ya.
152 vurdu bana da.
Son sayı.
Anasının amından anasının ya.
Silah atabilecek var mı?
Teçhizat lazım.
Para yok ki. Reyna'ya silah ya.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ben saydım şimdi.
Spectre'si atayım. B oynayalım gel kankam. Başta B hızlandıracaktık ya. Kanka şunu reportlasana yine ya. Sürekli reporttan sattım.
Noktan gidelim de onu alalım yani.
Dolduruyorum.
Oğlum tepki veremiyorum kanka adama, tepki veremiyorum. Direkt vuruyor kafama.
<laughs> 161 ne kanka?
Spike B'de düştü.
Silah aldı önünden Reyna.
Ping var ya.
Sağda.
Dur ping var. Ya of.
Reis koçum. Ne oldu lan?
Kanka şu an senin sesini de alıyorum. Şeyini de alıyorum. Hesabını banlatmak için elimden geleni yapacağım bu arada Seç.
Niye kanka? Porno filmi mi izliyoruz?
Yok vallahi haberin olsun. Seni banlatmak için elimden gelen hep şey yapacağım.
Ha bana ne oğlum?
Bana ne kanka gördü. Asil.
Ne olur yapma abi. Ne olur yapma abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda.
GG kanka.
Reis böyle kaybedersin işte. Öyle Deagle tek denemeye devam et sen, tamam mı?
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Siktir kanka.
Hadi bakayım. Reyna ben seni söylüyorum.
Ne Allah'ım Allah. Siktir git.
Öyle Deagle tek denemeye devam et sen.
Ne oldu anlat. Anlat bakalım.
Deagle tek denemeye devam et.
Bela.
Kazanırsın.
Ha.
GG kanka.
He.
Savunucular kazandı.
Şu an üzüldün mü sandın peki Küçük aptal kardeşim benim.
Ya bak ez diyor ya, çok uyuz oluyorum ya.
Aynen.
Kardeşim.
Aynen.
17 aldı. Koyduk maç ya. Bu arada adamların hepsine göre hepsi şey daha iyi. Hadi bir sonraki. İzlediğiniz için teşekkür ederim.